Niye demedi kardeşim senin otel yangın belgen nerede?
Ya,
Niye yok bilmem ne.
Turizm Bakanı'nın şirketi otele müşteri taşıyor. Sen bir otelle anlaşıyorsun. Ya. Diyorsun ki şöyle olmuyor mu? Bu tür turizm firmaları gidiyor otele, diyor ki ben senin yirmi beş odanı kapattım. Değil mi? Evet. Parasını veriyor. yirmi beş oteli çok önceden kapatıyor. Bu yirmi beş otel benim diyor. Sonra dönüyor, gazetelere ilan veriyor, televizyonlara ilan veriyor. Diyor ki ben sizi Kartalkaya'da şu kadar fiyata işte tam pansiyon bilmem ne kayak. Sen de gidiyorsun paranı o firmaya veriyorsun.
Acaba sulu mu, sulu kar mı yağıyor ya?
Seni bir yerden alıyor götürüyor.
Bence normal kar yağıyor, görünüşünden belli.
Otelde kalıyorsun, getiriyor.
Normal.
yirmi beş otuz, otuz oda, kaç oda kiralamışsa E T S. Peki bunu yapan o otele gidip bakmamışlar mı?
İlk başta sulu olur, ondan sonra normal olur.
Bu otel iyi otel mi, kötü otel. Pazarlarken pazarlıyorlar.
Yerde kalıyor. O zaman normal kar bu.
Satarken, satarken o firmaya sorulmuyor mu? Sen bu otele sattın, oda sattın değil mi?
Kar kristal olarak geliyor böyle.
Ben gittim senden aldım. Ben gidip otelden almadım.
Donuyor hava.
Gidip o firmada, o firmaya sormuyorlar mı E T S'ye? Nasıl sorsunlar? E T S'deki çalışan kişi, hanımefendi bakanlığa gitmiş, bu işlerden sorumlu olmuş.
Kar tatili olacak iyice.
Yani bu otelleri denetleme sorumluluğunu almış.
Belki de bol bol kar yağacak. Bilmiyorum. Belki yolda kalacağız.
Ne yapmış o kişi?
Belki götümüz donacak. bin dokuz yüz seksen yedi İstanbul kışı gibi.
Bodrum'da o şeyin, e, bakanın şeyine yer
Kışı gibi. Ne?
Oteline otel vermiş, yer vermiş.
vermiş. Ya, ya buradaki, buradaki koya otel yaparsın. Kadın daha önce nerede çalışıyormuş? E T S'de çalışıyormuş. Sonra nereye gelmiş? Bakanlığa kim getirmiş? E T S'nin patronu olan kişi bakan olmuş, onu da yanına almış. Sen bu işlere bak demiş. O da ilk baktığı şey o koyu patronuna vermek olmuş. Sen güzel bir örnek vermiştin bu karayollarındaki şimdi C E O olan kişi eskiden bakan değil miydi?
Ha şey,
Oradan geldi, bakanlık yaptı, oraya kıyak yaptı.
evet. Kuzey Marmara Otoyolu'nun Kuzey Marmara Otoyolu'nun güzergahı yedi milyar dolar daha yüksek olacaktı.
Hop.
O dönemin Ulaştırma Bakanı e, Ahmet Davutoğlu açıklamıştı bunu. Güzergahı değiştirdi, yedi milyar dolar maliyeti düşürdü. O bakan daha sonra bakanlıktan alınınca gitti, şirkete C E O oldu. Sonra döndü, tekrar bakan oldu. Kuzey Marmara Otoyolu'na kıyaklar çekti.
Gidelim mi o bakanı?
Ne oluyor, bize bakıyor ya.
Ondan sonra ayrıldı, tekrar C E O oldu. Kıyak üstüne kıyak, yani tam bir şöyle bir şey var.
Ege kar yağıyor.